Burak, sence başarı ne? Başarı kriteri ne olayda? Ona göre konuşalım.
Abi zaman nedir?
Ne diyorsun oğlum, bir sus Allah aşkına ya.
Başarı insanın kendine yakışanı. Yani başarı kısmı benim çok düşündüğüm bir konu. Dışarıdan bakınca kendi adıma başarılı gözüktüğümü düşünüyorum. Çünkü insanlar bana sen başardın tadında davranıyorlar. Ben kendimi öyle çok hissetmiyorum. Kendi tanımımı yaparsam başarı kısmı benim için kendini gerçekleştirmek gibi bir böyle hani şey Maslow piramidinin üst basamaklarında bir yere gelmek. Belli temel ihtiyaçları çözdükten sonra daha anlamlı, daha mutlu tırnak içerisinde bir hayat sürmek adına yapmak istediklerini, hedeflerini gerçekleştirmek diyorum. Ama bu hedef işte Sarper'de konuştuğumuz gibi ya teniste çok iyi performans göstermek de bunun bir parçası olabilir. Ya bu da bir başarı. Akademik başarı da bunun bir parçası olabilir. Burada belki hani başarı biraz şey gibi gelebilir.
Şey, belem.
Daha genel bir tanım olması için hani bir hedef, hedefin gerçekleşip gerçekleşmemesi ama bu hedefin niceliği, niteliği nasıl belirlendiği herkes için aynı olmayabilir. Bu anlamda toplumsal kriterler de her zaman doğru ya da geçerli olmayabilir.